Herkese salamlar dostlar tekrar. Mən gəldim bir uzun bir vaxtdan sonra yeni işler görürdük. Ona göre biraz gec atabildim videonu. Eyüp merkezdəyik. Geldik Eyüp meydan. Burada camilərimiz var. Burada reklam panomuz var. Burada da daşlar var. Mərmər daşlar. Mən buranın bu meydan tərəfini çox xoşlayıram. Eyüp caminin ətrafı. İndi burada bayaqları soruşdum nə yenilir deyə. Aha.
Kıymalı pide yani güzel. Devamlı gelirim buraya hep tatilde. Devamlı sadece pide yemeye gelirim.
Pide dediler. Kıymalı pide. Kıymalı pideye gittim ama beğenmedim. Ama bu tarafta göz, qəşəng bir yer var. Oraya gitmeye çalışacağım. Çölden çok qəşəng görsənir. İçeride de neler var size göstermeye çalışacağım. Menünü ondan sonra orada ne yiyeceğimse yiyip sizlerle paylaşacağım. Ve bu videonun altına yorum atıp ve e, yorum atıp en çok beğenilen yorumun on yoruma, en çok beğenilen on yoruma içeride yediklerimden birini göndereceğim. Ne yiyeceğimi hələ bilmirəm. İçeride yediklerimden birini göndereceğim. Hatta ne yesem hamısını göndereceğim. Bir de böyle bir şey var. Hələ on bin abone olabilmemişəm. on bin abone olmaq üçün kanala abone olmağı unutmayın. Yaddan çıxartmayın. Kanalı paylaşın. on bin abonede on bin T L pul hediye eləyəcəm. Bir nəfərə ya da ki, baxaq onu, baxacaq. on bin abonede on bin T L hediye eləyəcəm. Ona görə kanala abone olmağı unutmayın, yaddan çıxartmayın. Azərbaycandasınızsa da problem yoxdur. Buradan sizə yenə pul göndərə bilərəm. Western Union var ya da ki Azərbaycanda bizimkilər var. Getdi indi yemək yeməyə, görək nə yeyəcək. Selamünaleyküm ustalar. Kolay gelsin, hoş bulduk. Şöyle çekebilir miyim? Evet. Kolay gelsin usta.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ellerine sağlık, hoş bulduk. Evet. Geçek masaya, masadan siparişimizi veririz. Tamam. Ben geçiyorum bir tarafa.
Ee, buyurun.
Oldu.
Siz de böyle çektim. Siz de paylaşabilirim değil mi? Sorun olur mu?
Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı değil.
Hiç sıkıntı. İstediğin kadar paylaşabilirsin.
Tamam. Tamam. İsim neydi abi?
Tahir.
Tahir abi. Çok memnun oldum. Benim ismim de Kaan.
Ben de.
Arap Kaan.
Kaan.
Evet. Nerede oturuyorsun?
Azerbaycan'da Kaan yoktur ya. Sen ne yaptın Allah aşkına?
Khan. Normali Khan da.
Ha, Han oldu ha.
K H'ye dönüyor ya İngiliz alfabesine geçerken.
Ha, sen sen Türkçeleş.
X yok burada.
Tamam. Ben Taharam diyor, yüreğimde yara var.
Nereye otur?
Bu dünyada iki bahtı kara var. Biri menem, biri acep kim olur.
Ay maşallah.
Buyurun, istediğin yere otur.
Böyle kesim. Nece?
Hesap veriyoruz ya müşteriye, bir de bizi çek.
Tabii tabii. Hop. Ustam sizin isim neydi? Mehmet abi. Çok memnun oldum. Şimdi birazdan bana da getireceksin aynısını, biraz hafif getir. Tamam. <laughs> Tamam. Görüşürüz. Şey olsun. Ayran olsun ya.
Tamam.
Gelenekten şaşmayalım.
Tabii.
Ayran.
Portakal suyu, nar suyu, demirindi şerbeti hepsi var. Doğal olan şeyler de var.
Ay, yemeğin yanında ayran olsun, sonrasına tatlıyla bakarız.
Sıkıntı yok.
Tamam. Evet dostlar, şimdi İskender gelir. İskender'i de size göstereceğim nece bir şey olduğunu. Tutmaya çalışın. İskender kebap burada. Belə pide, yani bizde lavaş çöreği. Üstüne et döner koyurlar. Et döner koyup yanına da qatıq koyurlar. Qatıq üstüne de tereyağı. Yani kereyağı. Sarı yağ yani bizde. Hamısını yaddan çıxardıram deyəsən. Səhv nəsə demişəmsə alta yazın. Bilim heç olmasa düzünü öyrənim mən də. Hmm. Hmm. Çok acı.
İskender kebap. Yanında ayranımız var. Çöreğimiz var. Acılı ezmemiz, bir de biber. Buna tam alışamadık. Aha. Böyle. Hop. Tamam. Şimdi oturak çöreğimizi yiyek. Böyle böyle açalım. Bakın, birinci buranı göstereyim altını. Bak dedim. Bak. Belə çörək var. Bu çörəkdən bir də üstünə bayaq kəsilən dönərləri qoyurlar. Belə İskender kebap olur. Teması var değil mi? Şurada.
شكرا عليكم السلام. Sağ ol أخي.
Aleykümselam. Hoppa. Tamam abi. Oldu. Çok sağ ol. Senin isim neydi abi?
Selim.
Selim abi. Çok memnun oldum. Adisyon alabilir miyim? Adisyon alabilir miyim ben? Selim abi.
Tabii.
Şu. Ha, çok sağ ol.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş kalkıp hazırlanalım. Şunu da bitirelim. Ve kaçalım.
Çok teşekkürler. Eline sıkmama müsaade var değil mi?
Görüşmek üzere. Ayağına sağlık.
Oldu.
Yine bekleriz.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Geldik dostlar. Yedik, içtik. İndi qaçırıq. iki yüz iyirmi beş lira hesap tuttu. Gördünüz neydi? İskendərə baxaq. Künefe tereyağlı İskender yüz kırk beş. İşte gel altmış beş. Künefe on beşte ayran. Ya biraz normalin üstünde de ama yaxşıdır. Ha bu arada ilk yorum yapan arkadaşlara, çok beğeni alan arkadaşlara bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Ne abi kanal?
Kanal YouTube. Arabkhan Aliyev istiyorsan yaz. Direkt bir abone bir abonedir. Abone olmak isteyen var mı başka? Evet ablacığım. Evet abi. Gel.
Ne abi?
Ben yazayım. Ha şu. Direkt abone ol, bildirimleri aç. Tamam.
Abi ne zaman paylaşacağım bunu?
Salı günü.
Salı günü mü ne yaptın be abi?
Tamam. <laughs> Çok mu geçti?
<laughs>
Yarın salı günü ya.
Ha, yok ya abi. Ha, doğru doğru doğru.
Yarın salı. Tamam. Hadi görüşürüz.
Aynen.
Kolay gelsin. Yorum yap. Bileyim sen olduğunu. İsim neydi?
Mikail abi.
Mikail. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Yemek, gezme, vlog. Belə. Dostlar yavaş yavaş kaçırıq evə tərəf. Bu da bizim motosiklet. Burada da Arabkhan Aliyev. Abone olmağı yaddan çıxartmayın. İndi yığışım gedək evə, evdə davam edərik.